Vurmuştur onların kalplerine mühür. Onlar oturup kalanlarla beraber bulunmaya razı olmuşlardır. Muhakkak ki onlar hakkı kavrayamazlar. Elbette Resul ve beraberindeki iman sahipleri canlarıyla, mallarıyla, tüm varlıklarıyla cihat ettiler. Tüm iyilikler ve hayırlar onlarındır. Elbette ki kurtuluşa erip de muradına erecek olanlar onlardır. Var edip hazırlamıştır Allah onlara altlarından ırmaklar akan cennetler. Budur esas büyük saadet. İşte bu kurtuluşa erenlerin mutluluğudur. Elçi bedevilerden mazeret beyan edip izin almak için geldiler. Tebuk harbi için Allah ve Resulüne yalan söyleyenler de oturup kaldılar. Elbette onların içinde inkar edenlere çok elim bir azap gelecektir. Ve ve sorumluluk yoktur öyle kimselere ki onlar hastalar, bağlı olup Allah ve Resulüne ama sefer için donanımı olmayanlar, elinde infak edecekleri bir şeyi olmayanlar, zayıf ve güçsüzler. Tam bağlı iyilik edenlerin aleyhine yol yoktur. Allah gafurdur, rahimdir. Eh bir de sana gelip bindirmen için senden bir binek isteyenler vardır. Onlara sizi bindirecek bir şey bulamıyorum demiştin. Bundan dolayı hüzünlenip gözyaşı dökerek dönenlere de günah yoktur. Elbette suçlu sayılanlar zengin oldukları halde senden izin isteyenlerdir. Tam olarak onlar geride kalanlarla geride kalmaya razı oldular. Elbette Allah onların kalplerini mühürlemiştir ama onlar bilmez.